Nasılsınız? Hayırlı işler dilerim.
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Kaç yıldır esnafsınız?
11.
11 yıl içindeki yıllarınıza göre kazancınızın en iyi olduğu ya da en kötü olduğu dönem nasıl söyleyebiliriz?
Yani açık konuşayım. Son 3 yıldır kötüye gidiyor her şey.
En kötü yıl bu yıl diyebilir miyim?
Bu yıl kesinlikle son 1,5 yıldır iyice kötüye gitmeye başladı. Her şey durmaya başladı.
Evet.
Durum bundan ibaret yani. Her geçen gün daha kötüye gidiyor.
Neden? Neden olmuştur veya çözüm nedir? Ne yapılabilir en acil?
Yani pandemi süreç içerisinde çok mantıksız bir sistem var. Cumartesi pazarı boş yere kapatıyoruz. Çünkü hafta içi her gün herkes dışarıda geziyor. Sabah 8 ya da akşam 9'da kapatıyoruz. Çözüm yolu oldu mu? Bana göre hiç olmadı. Çünkü 4 aydır 5 aydır bakıyorum. Hiçbir şekilde sayı düşmediği gibi sayı artışı devam ediyor. Bunun bu şekilde bir çözümü yok. Destek olarak 1000 lira destek verdiler. Hiçbir şekilde destek alamadık.
Hiç almadınız
Yok, tutmuyor diye ibare geldi başvurularda. Kira desteği alamadık. 1000 lira pandemi desteği de alamadık. Bağkur vergi zaten durmuyor, devam ediyor.
mı? Evet.
Elektrik kira zaten devam ediyor.
Kira burası.
Kesinlikle vakıfların bir mülkü. Bu süreç içerisinde bu şekilde bir işletme olamaz. Esnafın dayanacak bir gücü zaten kalmadı. Mantıksal olarak yok. Çünkü o yasak, bu yasak deyip uygulama yapılıyor. Bunu bu şekilde değil, çözüm yolu olarak, mantıklı olarak yapılması gereken bir şey varsa zaten biz ödeyemiyoruz bazı şeylerimizi. En mantıklı olanı ya 15 gün komple kapatalım, ülkeyi kapatalım, bu çözümü olarak bu şekilde bulalım ya da tam tersi yapalım, her yeri açalım.
Evet.
Bugün bir yemekhane, bir restoran, bir barcısı, bir işletmecisi, burada insanlar bir sürü kişi ekmek yiyor, yemek yiyor, evine ekmeğini götürüyor, çoluk çocuğu var, herkesin geçinmek zorunda. Tamam, dünya genelinde bir sıkıntımız var ama burayı açalım. Buradaki 100 kişi oturuyorsa 50 kişiye indirelim. Bu insanlar da orada ekmek yesinler, kazansınlar.
Hı hı.
Çözüm yolu zaten yok şu anda. Dünyada bulamıyorlar.
Yani siz çözüm olacaksa 15 gün kapanmaya da razısınız.
Ben kesinlikle razıyım.
Evet.
20 günde razıyım. Komple kapatsın.
Evet. Bu önemli.
Zaten ödeyemiyorum.
Bu çok önemli.
Çok mantıklı bir şey. Zaten ödemiyorum. Ya ödeyemiyorum da zorlanıyorum. En mantıklısı olacaksa 20 gün ülkeyi kapatalım.
Açıyorum zaten kazanmıyorum diyorsunuz.
Çok saçma sapan bir sistem. Akşam 9 oluyor. Kapatalım. Her şey zamlanıyor. Çok basit. Dolar, euro zaten yerinde durmuyor. Bir gün kalkıyoruz yukarıda, bir gün tutuyoruz aşağıda.
Evet.
Nasıl yürüteceğim ki?
Evet.
Ayın zaten 30 günün 10 gününü zaten kapatıyorum. Destek nerede? Sıfır. Aldığıma dair, desteği aldığıma dair küçücük bir şey çıksa,
Bir umut, tutunacak umut değil mi?
küçücük bir şey ya, pirinç tanesi kadar yani en azından bana dese ki bu eyvallah, o da yok.
Anladım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.